Hepinize arkadaşlar, ben Zoxsis ve bu sefer Minecraft Survival Games'imiz arkadaşlar. Part 72 atlarız ve Batman sonunda daha fazla Minecraft Survival Games için aşağıdan like butonuna basıp beni daha fazla mutlu etmeyi unutmayın. Bu game'de Kraty Yani Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Hocam item aldım beyler uzun zamandan beri. Abi ama bir pandik atmasanız ortanın başında ya. Oyunun neyse uzun zamandan beri ilk defa video çekiyorum gençler. Bu da yeni kanalımızın ilk videosu yani.
İlk videosu.
Aynen. Abone olup beni desteklersiniz, gerçekten çok mutlu edersin. Neyse Kaan, neredesin kanka?
Valla ben şeye doğru hani iki tane ortada crafting var, iki tane tier 2 var yanlarda.
Ortada krap. Ha biliyorum. Geliyorum tamam. Oraya geliyorum.
O tarafa gittim de adam geliyor, kılıç var, onu keseceğim şimdi.
Okey tamam. Ve gençler yorum yapacak olanlar da şu skinim için yorum yaparlarsa gerçekten beni mutlu ederler. Çünkü değiştirme ihtimalim var. O yüzden bir <clears throat> şu skin'e göre yapıyorum.
Oğlum.
Mesela Kaan'ın yorumunu direkt aldık. İğrenç bok gibi dedi bana. Yapıştırır.
Oha, yarım kalbim var lan.
Ne yaptın ya?
Öldüm. Adam kovalıyor hala.
Askir gördüm seni. As bir kez yumruk atayım. Kaan bıraktı galiba. Gitme gitme Kaan gitme. O video çıksın gel.
Bıraktı bıraktı. Gel gel.
Gitme video çıksın. Sana bakayım, al şunu kanka. Hadi bakayım.
Oğlum gel, o tier 2'ları almamız lazım gel.
Senin kılıcın var mı şu anda?
Abi var da adam iki tier.
Al şunu da al, şunu da al, şunu da al, şunu da al. Gel. Al hatta bunları al, kılıcım var.
Benim kılıcımı attım yanlışlıkla sana.
Kılıcım var oğlum. Al kılıcını al kanka.
Gel.
<laughs> Abi çıldırtacaksın sen ya. Abi herif aldı ki.
Adam çok fena.
Oha oraya dalınmaz dalınmaz.
Abi gel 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 benimle gel. Şuradaki şeyleri alalım.
Abi geliyor vallahi geliyor.
Gel, olta yay falan bir şeyler buldum.
Kanka, kanka geliyor, kaç yukarı.
Kaç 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 kaç.
Vallahi geldi.
Kaç, ben de kaç.
Şuraya bir kılıç çıksın Allah için ya. Hah çıktı.
Sıçtım ağzına.
Geldim gel.
Sıçtım ağzına, sıçtım ağzına.
Adam oh adamsın. Şimdi bu tam. Nerede?
Al abi. O easy.
Oğlum hafif drop girdi bir saniye.
Tamam.
Neden drop girdi bilmiyorum. Bu zamanda video çektiklerim içinde olabilir açıkçası abi.
Al şunları.
Bir saniye. Hop şunu. Şunu kanka bütün çöp. Krete Remzi'ye
Video değil. Remzi'ye buradan selam. Lan.
Remzi'ye buradan selam gençler. Remzi kim bilmiyorum <laughs> kanka, Remzi kim?
Video değil. Heh.
Video değil. Oğlum ben neyse şimdi bu beni tanımıyorlar. Boss'u bir hesabım değil, okey tamam sıkıntı yok. Allah kanka adam. Adamlar. Kaan geliyorlar.
Gel buraya. Gel buraya.
Dal.
Oğlum.
Selam aleyküm. Yürek miydin lan sen?
Bana vurmayaydın.
Kestim kanka bunu.
Arada Kerem ölüyor.
Hayır hayır ölmüyorsun, geldim bile.
Bir kalp var. Al onu.
Hayır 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 hayır.
Alıyorsun onu.
Bir Katniss gelsin mi o zaman GG? Diamond.
Ah be.
2 diamond yes. <laughs> Aa, ilk video. As hocam bir dakika. Dink dink etmesin şu bir saniye kan, 2 dakika koru beni. Şimdi.
Tamam. Remzi'ye buradan selam.
Remzi'ye buradan selam hocam. Kimsin Remzi bilmiyorum ama sonuçta Türksün, bir kardeşimizsin.
İzleyici ol. İzleyici de.
Sana buradan selam.
Video değil. Abi evin içine doğru selam mı yollayayım Remzi'ye? Video değil.
Remzi <laughs> kargo yolluyor selamünaleyküm diye.
<laughs>
<laughs> Karım neredesin? 4 3 kalbim var benim. Neredesin Kaan?
Gel.
Neredesin? Foto istiyorum.
Chain chestplate'in var mı?
Benim. Bakayım var.
Tamam.
Neredesin?
Buradayım abi. Üstündeyim.
Ha, oradaki chest'i açtın mı yukarıdaki yırtıyor?
Açtım açtım.
Hocam ben bu drop'a dayanamam ama şimdi bir dakika.
Gel.
Ben bu drop'a dayanamam. Yakın zamanda bana action öğretiyorsun Kaan. Tamam mı? Hadi.
60'a sabitle FPS'ini.
Girmez mi diyorsun?
Hiç drop on bak işte biliyoruz zaten options video settings orada şey chunk yerinden altındaki yerden 60 60 yap orayı.
Ha biliyorum, kalsın sınırsız ya. Salla. Zaten 140 FPS'e falan çekiyorum. Neredesin Kaan?
Daha ne istiyorsun da ben 60'ta çekiyorum. Sabitliyorum.
Sabitlemesen sen beni geçiyorsun Kaan, biliyoruz ikimiz.
Yok hayır vallahi benim bilgisayar bayağı sıçtı.
Ya Kaan, ya Kaan.
Cidden bak görürsün bir gün.
Şimdi videoda bunu konuşmayalım Allah için.
Tamam.
Biliyorum geçtim ben seni, rahat ol. Geçen 500-600 neyse.
Ne videoda 500-600.
Evet gençler, bilgisayar Razer'dan bilgisayar almış. Razer bilgisayar öğretiyor gençler.
Arkanda adam ah, tamam foto tamam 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 reis tamam sakin.
Aa.
Tamam gel. Fotonu çek.
Dur beni tanımıyor nasıl olsa, sen çek kanka.
Foto isteyendi de foto çekeceğim mi?
Nereye bakıyoruz?
Şu işte.
Ben varım lan orada. Neyse gençler, dediğim gibi başta kanalın ilk videosu. İlk baş dediğim birkaç şey tekrar edeceğim. Abone olmayı ve like atıp beni desteklemeyi gençler unutmayın veya da gönlünüzden, kalbinizden geçerse.
Gel Kerem gel.
Aynen keyfin gözükmüyor kanka.
Bana gözüküyor.
Ben de gözükmüyor. Benim keyfim gözüküyor mu?
Ne?
Benim keyfim gözüküyor mu?
Hayır. Kimsenin keyfin yok.
<laughs> Oo çok zekisin.
Za.
İlla diğer hesabımı mı sokacağım? <laughs> Neyse beyler, video ne zaman atacaksın?
Ya video değil.
Allah Allah. Kardeşim ben Kerem. Ne? Ben de video. Bir dakika. Dur kanka. Oha karşıya atla. Ben de video. Okey.
Gel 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 şurada adam var.
Tamam. Aksiyonlu kanka ne yaptın? Bunlar tim değil mi?
Hayır.
O zaman şu öndekini keselim. Sana
Çabuk busla busla busla. Busla abi. Oğlum ne yapıyorsun?
abi bloğa girdi adam. Adam blok. Kerem PP sandı salak beni. Nerede? Diğerine mi dalıyoruz? Hangisine dalıyoruz? Karar ver kanka.
Gel gel bunu.
Hadi bakalım. <clears throat> Hocam arkamızdan diğer Kerem PP mi? Ya hayır.
Hayır.
Neyse tamam salla şimdi. Çok chatle ilgilenmeyeyim gençler. Oyuna daha konsantre olmak daha nice olurdu yani açıkçası. Kan herif kayboldu la. Heh.
Yo ben arkasındayım.
Diğer bir dakika kanka. 2 dakika ya yazamam şimdi. Chatle cidden veya chatle ilgilenmeyeceğim. Yoksa Kaan'ı kaçıracağım. Şimdi biri gelecek öldürecek çocuğu sonra bana sövecek diye. Boş ver.
Bak ta nerede kaldın oğlum zaten.
Yakmasın Kaan, dikkat et bak.
Bari o kadar beklettin yazsaydın kanalın ismini.
Ha, değil mi? Son anda vazgeçtim. Yakar makar kan kesersin sonra kaçarım.
Öldüm zaten anasını satayım.
Niye oraya yedin ki şimdi sen? Bana sormadan.
Çünkü gelmiyorsun arkamdan gidiyorsun chatle ilgileniyorsun.
Ben gelmedim için rek dedin yani.
Aynen öyle. Sen gelseydin rekt atacaktın.
Ben aynen haklısın. Çok yani görüyorsun buradan da gençler gusüllüğüm ortaya çıkıyor.
Al sana o zaman bir boost.
Oğlum adamın beynine Usla.
Hadi bakayım hadi. Olta gelmiyor.
Bir vuruşta.
Olta. Aa! Hadi.
Bir vuruşta attım.
Hadi. Şu arabanın üstünden şöyle bir açı tarzında bir şey. Geç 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 önüme geç. Güt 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 ne lan? Güt.
Güç.
<laughs>
Abi adamın bir kalbi var. Adamın bir kalbi.
O zaman boostlayayım da öldür.
Boostla abi.
Hadi lan artık.
Ya abi o nasıl bir boost ya?
Ya kar olta son anda geldi. Soldaki mi? Hadi.
Hayır gel gel gel.
Soldaki mi? Hayır.
Boostla.
Bir açı, bir açı. Şöyle. Hadi.
Ya ne açı boostla boostla.
Hadi. Hadi. Aha öldü. Aha aha aha. Hadi işte bu kadar.
Easy. Al abi.
Çok güzel target. Bu videoda target nasıl atılır onu öğretiyoruz.
Aynen.
Aa, neyse tamam geç.
Al attığım şeyleri alsana ya. Fly set attım oraya.
Bana bak bir.
Amacım çöplere girmendi.
Yalancı pislik.
Gel.
2 dakika bekleyeceğim kanka.
Of.
Envanter çok fena doldu ya. Hoş değil. Bak atma Allah için at. O ne lan?
Adam gelmiş.
Adam gelmiş lan. Aa.
Abi bizden ya.
Reis video.
Bak korktum anasını satayım.
Ben de korktum. Daha doğrusu benden değil kanka, seni gören geliyor zaten. <laughs> Nerede? Kişime gözükmüyor bende.
Ben de
Oy.
X Blue X P X Blue X.
Yazdım yazdım. Zoxsis. Ha, tamam salla. Ha ne oldu ha?
Adam aldım.
Şimdi ha olursun işte. Bakayım. Selam yolla Remzi'ye. Be Remzi'ye buradan 5. kez selam yolluyoruz.
<laughs>
Hocam artık o selamı almazsan sana kafa atacağız. Hani cidden evine kargo ile selamı yolladık şu anda. 2 gün sonra evinde olur. Yanında da bir tane Razer Black Widow hediye. <laughs> Allah Allah.
Remzi'ye buradan selam artık.
6. 7. olduk ha. <laughs> Remzi bu.
Hadi.
Heh, ne yapıyorsun?
Remzi. 1v1.
Remzi'ye 5. selamı yolladık hocam. Neyse yazmayacağım.
Go. Olta kılıç. Ya bana al şunu.
Setim mi kötü? Kan ölme şimdi bir de.
At sendekini.
Bir de ölmezsin değil mi şimdi?
Go.
Gop.
<laughs> Go.
<laughs> Hadi let's go. Hop 90 FPS düşme olayları. Drop man okey. Nereye baktı o? Ölüyorum dersen yardım edeceğim.
Kaç abi ya o adam ya abi VC'nin ortasına niye giriyorsun?
Ne bileyim oğlum, adam üstüme geldi.
Abi ya çekil şuradan.
Bana niye vuruyorsun lan? Hadi. Hadi bakayım.
Ama abi şu kaçmanızdan var ya sizin ben.
Seha Remzi.
<laughs> Ne alakam?
<laughs> Ay.
Hadi hazır mısın?
Ne hazır mıyım?
Go.
Ama hayır, henüz hazır değilim Kaan. Bence yok ve satmamalıyız Kaan. Ama Kaan, bak zaten droplu oyun. Kaan ama ayıp, şu an ayıp etmedim mi?
Diamond kılıcım var.
Kaan ama bir de oltan var ama senin.
Senin de var.
Ama sen oltayla bütünleşiyorsun. İçine alıyorsun oltayı sen. Ya gençler ama çok... Ya Kaan ok. <laughs> Bari gel bir iki kez vurayım da.
Ya ağzıma vurdun ki sen benim. Okla kestin ki sen beni şu anda. Ya hocam. Ama ayıp oluyor ya. Dur bir canımı doldurayım sonra. Bir kez vuracağım, bir kez.
Bir tane attım.
Ya abi çok kıl oluyorum gençler. Neyse yapacak bir şey yok abi. Sonuçta Kaan aldı yani. Kaan her türlü alıyor zaten. Adamsın ha, adam adam. Çok adamdır Kaan bizim.
<laughs>
Neyse gençler, bir sonraki görüşmek üzere. Dediğim gibi bu kanalın ilk videosu, beni desteklemek istiyorsanız abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara görmek istiyorum. Bir sonraki görüşmek üzere.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Evet.
Öncelikle gençler, videoyu bu saniyeye kadar izlediyseniz Kerem'le ben izleyenleri tek tek yalayacağız. Yorumlara yazın.
Aynen yalayacağız gençler. Evinize gelip suratınızı yalayacağız hepinize.
İkinci olarak Remzi'ye buradan 15. selamı yolluyoruz.
<laughs> <laughs> Remzi'ye buradan selam gençler, aynen.
<laughs> Üçüncü olarak da kaç like gelsin Kerem bu videoya?
<laughs> Gençler ilk video gönlünüzden ne kadar koparsa artık göreceğiz.
Bari üzmeyin Kerem'i, paylaşın videoyu.
Aynen gençler, bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Koltuktan gelen ses efsaneydi, neyse. Bir sonraki görüşmek üzere. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bye bye.